Çok yoruldum. Bu sıcağa bir türlü alışamadım.
İyi ya, içerisi serindir.
Hayır, istemiyorum.
Peki canım, zorla sokacak değilim ya seni.
Kusura bakmayın.
Ben sana sen diyorum, sen hala siz demekte ısrar ediyorsun. Ediyorsunuz.
Görüyorsunuz, pardon. Görüyorsun, soğuk adamın biriyim ben.
Kıbrıs'ta kaleden bol şey yoktur. Aslında bütün Akdeniz adaları, yarım adalar hep kale doludur. Korsanlık da olmasaymış, mimari ilerlemeyecekmiş sanki.
Kendimle savaşmaktan, hep yenik düşmekten yoruldum.
Akdeniz'e bayılıyorum. Burada hayat güneş kadar sıcak ve bereketli. Her şey sere serpe. Denizin belirlediği bir ahlak bu. Bir tür deniz uygarlığı. Güneş ışığı ve Akdeniz her şeydir. Rüya gibi, güzellik gibi. Deniz uygarlığının girdiği yerde insanın insana alçaklık etmesine imkan yoktur. İnsanın başkalarıyla ilişki kurması doğallık içinde gerçekleşir.
Nasıl?
Ne bileyim, güneş insanın kanını da ısıtır. Sende bir tuhaflık var. Canını sıkan bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Gidelim.
Tevkros, Salamis kralının oğluymuş. Efsaneye göre bir kıza aşık olmuş. Onun için bu kenti kurmuş. İsa'dan önce onuncu yüzyılda. Aslında bu yapıların hepsi Romalılardan kalma. Kim bilir Tevkros'un kurduğu kent ne kadar güzeldi.
O bakıyor bana. Onun parasıyla yaşıyorum.
Tevkros sevdiği kızı ilk kez bu kentte öpmeyi düşlermiş. Derken buraya gelmişler. Ve kralın oğlu tam şurada sevgilisini öpmüş. O kadını unutamayacaksın sen.
O gece, o gece bir çılgınlıktı. Çok çirkindi.
Sen bu işten vazgeç. Bakan mühendisten yana. Bu kesin.
Bunun bana kaça mal olacağını biliyorsunuz.
Arkadaş senin gözün doymuyor, belanı arıyorsun. Bakanı kızdırmanın ne yararı olur sana? Bir süre David'in sağlayacağı imkanlarla yetineceksin.
Züppe bir tarım mühendisi gelecek, düzeni tersine çevirecek ve biz buna seyirci kalacağız, öyle mi?
Çabuk sürter burnu, merak etme.
Merhaba enişte. Ah, günaydın Sayın Akyol.
Hoş geldin Sırma. Londra nasıl?
Çok çok iyi.
Henüz hiçbirimiz öğrenemedik. Yüzünü gördüğümüz yok ki. Gece gündüz sokakta.
Eh, yaz tatili. <laughs> Hadi ben gidiyorum.
Her şey için teşekkürler.
Üzülme, daha çok işlerimiz olacak. Her şey bizden yana. Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Goodbye.
See you.
Hey, nasıl? Eğleniyor musun?
Çok! Kafa dengi bir arkadaş buldum.
Güzel. Akşama tanışırız.
Bilmem, biraz içe dönük.
Merak etme. Akşama birlikte yemek yeriz.
Telefonlaşırız.
Oldu.
Bye. Ablam ne zaman gelecek enişte? Çok özledim.
Merak etme, yakında döner. <laughs> Sen eğlenmene bak.
Niye durdun? Eniştem orada oturuyor. Gelsin.
Buyurun, hoş geldiniz.
Tanıştırayım.
Biz tanışıyoruz.
Merhaba Ali Rıza Bey.
Tanıştığınızı niye benden sakladınız?
Buyurun, oturun. Ne alırsınız?
Viski.
Ben de.
İki viski lütfen. Epeydir görüşemedik. Neler yapıyorsunuz?
Hep bildiğiniz gibi, biliyorsunuz. Ada küçük, hemen her şey biliniyor.
Ya. Evet. Başarılı raporunuzun şerefine.
Teşekkür ederim. Devlete ve topluma yararlı olmasını dileyelim.
Hı hı.
Hep iş mi konuşacaksınız?
Ali Rıza Bey'le iş ilişkimiz yok bizim. Ayrı kesimlerin temsilcileriyiz.
Ama aynı çevrede yaşıyoruz. Aramızda fikir ayrılıkları olsa bile.
Özel sektörle kamu görevlileri arasındaki düşünce ayrılığını doğal karşılamak gerek.
Önemli olan düşüncelerin ayrılığı değil, sonucu.
Ay, sıkılmaya başladım. Hani buradan Park Otel'in restoranına gidecektik?
Geciktik Sırma. Önemli bir iş telefonum vardı. Hem konuşacağımız epeyce şey birikti. Saat...
Saat, telefonlar, iş, hatırım için.
Uğur Bey'in vakti bol, bizim gibi değil. Maaşını devlet babadan alıyor. Oysa bizim...
Oysa sizin devletin bize verdiği maaşın binlerce katını kazanmanız için zamanınız yoktur bilirim.
Zekisiniz Uğur Bey. Gitmemiz gerektiğini çabuk kavradınız. İzninizle.
Kusura bakmazsın değil mi Uğur?
Tekrar görüştüğümüze sevindim.
Ben de.
Seni ararım.
Bayan X bugün pek asık yüzlü. Bu sabah kuşlar bana haber getirdi. Benimle konuştuğun için enişten sana dün gece çok kızmış ha?
Uğur, benimle evlenir misin? Fena saçmaladım, affedersin. Teklifimi geri alıyorum. Boş ver.
Hemen alınma. Şaşırmakta haklıyım. Çünkü ilk kez evlenme teklifi alıyorum. Nen var senin?
Bilmiyorum. Her şey çok kötü. Köle gibiyim. Üstelik kimin ve neyin kölesi olduğumu da bilmiyorum. Boyuna yeniliyorum. Durmadan kendimden bir şeyler yitiriyorum. Nereye gidersem gideyim kendimle birlikte kederi, hüznü de götürüyorum. Güçsüzlüğümü alaya almak istiyorum ama olmuyor.
Henüz çok gençsin.
Kendimi bin yaşında hissediyorum. Sonunda istedikleri insan yapacaklar beni. Sevgisiz, bayağı ve tükenmiş.
Ne istiyorlar senden?
Eniştemin ortağıyla evlenmemi. David diye biri, İngiliz. Ali Rıza ile bir takım karışık işler çevirirler. Tabii yasalara uyarak. Beni bekleyen hayat tıpkı ablam gibi yok olup gitmek.
Karşı koy, bir şeyler yap.
Nasıl? Bilmiyorsun. Çaresizim. David yarın öbür gün geliyormuş. Bir akşam yemeği, sahte sevgi gösterileri ve yeni bir şirketin doğuşu. Yani David'le evlilik. Hepsi bu.
Hep aynı oyun.